Yapay zeka kullanarak e, ilk bir milyon dolarını kazanmak, hani bu fikir sana ne kadar çekici geliyor? Bugün senin için B R. Rochester Junior'ın Make Your First One Million Dollars with A I kitabını şöyle bir masaya yatırıyoruz. Amacımız ne mi? Yani bu kaynaktan yola çıkarak yapay zeka ile para kazanmanın şifrelerini çözmek, A I'ın temellerini sağlam anlamanı sağlamak, gerçekten işe yarar, karlı fikirleri nasıl bulabileceğini ve işte o başarılı girişim için sağlam temeli nasıl atacağını en can alıcı noktalarıyla sana aktarmak istiyoruz. Belki birkaç şaşırtıcı detay da olur.
Aynen öyle. Bu sohbette e, yapay zekanın sadece böyle havalı bir teknoloji olmadığını, iş yapış şekillerimize, hatta belki de hayata bakışımızı nasıl kökten değiştirdiğini Rochester'ın gözünden görmeye çalışacağız. Kitap, bu dönüşüm dalgasını yakalamak isteyenler için bir nevi yol haritası sunuyor diyebiliriz aslında.
Harika. O zaman hadi lafı çok uzatmayalım. Senin için bu konunun derinliklerine şöyle bir inelim. İlk olarak şu yapay zeka dediğimiz şeyin temelini bir oturtalım, değil mi? Bilim kurgu filmlerini falan bir kenara bırakırsak neyden bahsediyoruz aslında? Kitap bu temelleri nasıl tanımlıyor?
Rochester, A I'yi en basit haliyle, yani insan zekasını taklit edebilen, özellikle öğrenme ve problem çözme yeteneği olan sistemler olarak açıklıyor. İşin özünde üç temel unsur var diyor. Bir, veri, yani işlenecek ham madde. İki, algoritmalar, yani o veriyi işleyecek tarifler. Ve tabii üç, hesaplama gücü. Yani bu işlemleri yapacak motor.
Peki ya şu sıkça duyduğumuz dar yapay zeka, genel yapay zeka, makine öğrenmesi, M L, derin öğrenme, D L falan hani hep duyuyoruz ya. Kitap bunlara nasıl bakıyor? Özellikle iş fikri arayan biri için hangisi daha önemli sence?
Şöyle, kitap diyor ki bugünün dünyasında karşılaştığımız A I'ın ezici çoğunluğu dar yapay zeka. Yani belirli görevlerde uzmanlaşmış sistemler. Senin online alışverişte karşına çıkan ürün önerileri mesela ya da e-postandaki spam filtresi gibi. Genel yapay zeka yani A G I dediğimiz şey ise daha çok geleceğe dair bir vizyon. İnsan gibi her alanda düşünebilen, öğrenebilen sistemler. Henüz orada değiliz yani. Asıl odaklanmamız gereken dar A I'ın motorları olan makine öğrenmesi yani M L ve derin öğrenme yani D L. M L, sistemlerin veriden desenleri ve ilişkileri öğrenerek tahmin yapmasını sağlıyor. Örneğin kredi kartı sahtekarlığını tespit etmek gibi. D L ise M L'in daha karmaşık, hani insan beyninden ilham alan bir alt dalı. Özellikle resim, video, ses gibi karmaşık verilerle uğraşırken. Mesela bir fotoğraftaki nesneleri tanımada falan çok başarılı.
Anladım. Yani M L daha çok örüntü bulma, tahmin işleri, diğer ise daha karmaşık algılama işleri için, öyle mi? Peki Rochester'a göre bu teknolojileri anlayan biri için işin sırrı nerede yatıyor? Sadece teknolojiyi bilmek yetiyor mu?
Kesinlikle yetmiyor. Rochester'ın asıl vurguladığı şey şu. Teknolojiyi bilmek bir başlangıç, evet. Ama asıl mesele bu araçları hangi spesifik probleme uygulayacağını stratejik olarak seçebilmek. İşte burada veri ve algoritmalar devreye giriyor tekrar. Veri, Rochester'ın deyimiyle A I'ın yakıtı. Yapılandırılmış olabilir, hani düzgün tablolar falan ya da yapılandırılmamış, yani metin, resim, ses gibi daha karmaşık veriler olabilir. Ama önemli olan bu yakıtın kaliteli olması ve doğru şekilde işlenmesi. Hani temizlenmesi, dönüştürülmesi gerekiyor ya, o şart. Algoritmalar ise o yakıtı kullanarak belirli bir hedefe ulaşmanı sağlayan tarifler gibi. Doğru problemi çözmek için doğru tarifi seçmek kritik yani.
Tamam, teknolojinin özünü anladık, yakıtını da anladık diyelim. Peki bu araçlarla o milyon dolarlık iş fikrini nasıl bulacağız? Kitap sürekli niş bulmanın altını çiziyor, değil mi? Neden herkesin girdiği büyük pazarlar yerine küçük bir alana odaklanmak bu kadar önemli Rochester'a göre?
Evet, bu konuda çok net Rochester. Diyor ki, yapay zeka altın hücumunda herkese her şey olmaya çalışmak aslında kimseye özel bir şey sunamamak demek. Yani niş seçmek sadece odaklanmak değil, bir nevi hayatta kalma stratejisi. Neden mi? Birincisi, uzmanlaşıyorsun. Belirli bir alanda derinlemesine bilgi sahibi olunca o alanda vazgeçilmez oluyorsun bir nevi. İkincisi, rekabet azalıyor. Hani okyanusta köpek balıklarıyla boğuşmak yerine kendi küçük göletinde büyük balık olma şansın artıyor. Üçüncüsü, pazarlama. Çok daha kolay ve etkili hale geliyor. Kime konuştuğunu, neye ihtiyacı olduğunu bildiğin için mesajın tam hedefe ulaşıyor. Son olarak da özel çözümler genelde daha yüksek fiyatlı oluyor, kar marjın artabiliyor ve o nişin özel sorunları sana inovasyon için yeni kapılar açıyor.
Kulağa çok mantıklı geliyor bu. Peki bu sihirli nişi bulma süreci nasıl işliyor? Kitapta böyle somut adımlar var mı yoksa biraz şansa mı kalmış iş?
Yok yok, şansa bırakmıyor. Oldukça sistematik bir yaklaşım öneriyor. İlk adım, aynaya bak diyor Rochester. Yani kendi ilgi alanların, tutkuların, uzmanlıkların neler? Nerede bilgin ve becerin var? Seni ne heyecanlandırıyor? Buradan başla diyor. Sonraki adım, pusulayı dışarı çevirmek. Kapsamlı pazar araştırması. Seçtiğin alan yeterince büyük mü? Orada gerçekten para var mı? Yani potansiyel. Rakipler kim? Ne yapıyorlar? Nerede eksikler? Pazarda hangi trendler yükselişte, hangileri düşüşte? Ve en önemlisi, potansiyel müşterilerin canını sıkan, çözülmeyi bekleyen gerçek sorunları neler? Yapay zeka bu sorunlara nasıl merhem olabilir? İşte bunları araştır diyor.
Araştırmayı yaptık, harika bir fikir bulduk diyelim, tamam mıyız? Hemen kolları sıvayıp işe girişiyor muyuz?
İşte orada Rochester dur diyor. Fikrin sadece sana harika gelmesi yetmez. O fikrin pazarda bir karşılığı olup olmadığını doğrulamak zorundasın. Nasıl mı? İşte potansiyel müşterilerle konuşarak, anketler yaparak, sektör uzmanlarından görüş alarak, hatta daha da iyisi fikrinin çok basit bir prototipini veya minimum uygulanabilir ürün yani M V P dedikleri şeyi yapıp küçük bir kitleyle test etmek. İnsanlar kullanıyor mu? Para verirler mi buna? Geri bildirimler ne yönde? Bu doğrulama adımı boşa kürek çekmene engeller diyor. Ha, bir de en başından itibaren seçtiğin alanın yasal ve regülasyon çerçevesini anlamak şart. Özellikle sağlık, finans gibi hassas alanlara giriyorsan.
Pazar araştırması ve rekabet analizi bu kadar vurgulanıyorsa sadece rakiplerin web sitesine şöyle bir bakmak yetmiyor mu yani? Neden bu kadar derine inmek gerekiyor?
Yetmez tabii ki. Çünkü mesele sadece rakibin ne sattığı değil. Rochester diyor ki müşterinin ayakkabılarıyla yürümen lazım. Yani onların derdini, motivasyonunu, neden satın aldıklarını anlamadan onlara dokunan bir çözüm üretemezsin. Pazar araştırması sana bunu sağlar. Ayrıca rakiplerin göremediği veya boş bıraktığı alanları, yani senin parlayabileceğin fırsatları görmeni sağlar. Riskleri önceden sezmene yardımcı olur. Rekabet analizi ise bu resmin önemli bir parçası. Rakiplerin sadece ürününe değil, fiyatına, hedef kitlesine, kullandığı teknolojiye, belki hangi A I modelini kullanıyorlar, pazarlama taktiklerine, güçlü ve zayıf yönlerine, hani SWOT analizi derler ya, işte ona bakmak, kendi stratejini belirlerken sana yol gösterir.
Harika. Niş bulundu, fikir doğrulandı, pazar analizi tamam. Ee, şimdi sırada ne var? Rochester'a göre sağlam bir temel atmak gerekiyor sanırım. Kitap burada hangi temel direklere odaklanıyor?
Aynen, sıra temeli atmakta. Rochester burada üç ana sütundan bahsediyor. Ekip, veri ve altyapı, yani donanım, yazılım. Bir de tüm bunları çevreleyen ama temel kadar önemli olan yasal ve etik çerçeve var. İlk sütun, ekip. Neden tek başına olmuyor bu işler? Çünkü A I dediğimiz şey tek bir kişinin her şeyi bilebileceği bir alan değil. Çok disiplinli bir takım oyunu gerektiriyor.
Ne gibi yetenekler lazım peki bu takımda? Sadece kod yazan mühendisler yeterli mi?
Yeterli değil, elbette teknik uzmanlık şart. Makine öğrenmesi bilenler, veriyi konuşturan veri bilimciler, sağlam kod yazan yazılım mühendisleri, veriyi akıtan veri mühendisleri. Bunlar lazım. Ama Rochester'a göre bu buzdağının sadece görünen kısmı. O teknik ekibin yanında işin satılacağı sektörün dilinden anlayan alan uzmanları, projeyi rayında tutacak proje yöneticileri, kullanıcıyı düşünen U X U I tasarımcıları ve hatta işin yasal etik boyutunu gözetecek uzmanlar da kritik öneme sahip diyor.
Çeşitlilik de çok önemliymiş. Farklı bakış açıları daha yaratıcı çözümler demekmiş.
İyi de bu kadar farklı uzmanı bir araya getirmek zor ve pahalı olsa gerek, özellikle yeni başlayan biri için. Kitapta bu yetenekleri bulmaya dair pratik öneriler var mı?
Evet, birkaç kanaldan bahsediyor. Sektörel etkinlikler, konferanslar, birebir tanışmak için iyi fırsatlar diyor. LinkedIn gibi online platformlar ve özel A I iş ilanı siteleri geniş kitlelere ulaşmanı sağlıyor. Üniversitelerle işbirliği yapmak, stajyer programları açmak, yeni yetenekleri keşfetmek için iyi bir yol olabilir. Adayların GitHub gibi yerlerdeki projelerine bakmak da pratik becerilerini görmek açısından önemliymiş. Kısacası yaratıcı olmak ve farklı kanalları denemek gerekiyor diyor.
Ekip tamam diyelim, gelelim ikinci sütuna, veri. A I'ın yakıtı demiştik. Bu yakıtı toplamak ve yönetmek neden bu kadar merkezi bir rolde?
Çünkü model ne kadar akıllı olursa olsun çöp verirsen çöp alırsın. Hani meşhur laf vardır ya, o hesap. Rochester bunu çok net vurguluyor. A I modelinin performansı beslendiği verinin kalitesi ve miktarıyla doğrudan ilişkili. İlk adım, ne tür veriye ihtiyacın var? Metin mi, resim mi, sayısal mı? Ne kadar lazım ve nereden bulacaksın? Sensörlerden mi, kullanıcılardan mı, webten mi, ortaklardan mı? Bunu belirlemek lazım. Sonra o veriyi toplamak var tabii. Ama asıl kritik iş, toplanan ham veriyi işe yarar hale getirmek.
Yani veriyi toplamakla iş bitmiyor. O kirli veriyi temizlemek falan mı gerekiyor? Ne demek bu tam olarak?
Kesinlikle ham veri genellikle eksik olur, hatalı olur, tutarsız olur. İşte burada veri ön işleme devreye giriyor. Temizleme, hataları düzeltme, eksikleri tamamlama, farklı formatları standartlaştırma. Bu adımlar atlanamaz. Sonra bu değerli veriyi güvenli bir şekilde saklamak lazım. Yetkisiz erişime karşı korumak, şifrelemek ve tabii ki kaybolmaması için yedeklemek gerekiyor. Ve unutmamak lazım, eğer kişisel verilerle çalışıyorsan G D P R gibi yasalara uymak, kullanıcıların rızasını almak zorundasın. Bu sadece yasal bir zorunluluk değil, aynı zamanda kullanıcı güveni için de temel.
Anlaşıldı. Üçüncü sütun, altyapı. Donanım ve yazılım, burası biraz daha teknikleşiyor sanırım, değil mi? Nelere dikkat etmemizi öneriyor kitap burada?
Evet, biraz öyle. Donanımı A I'ın kas gücü gibi düşünebilirsin. Farklı işler için farklı kaslara ihtiyaç var. C P U'lar genel işler için hala geçerli. Ama özellikle derin öğrenme gibi ağır antrenmanlar, yani model eğitimi için paralel işlem gücü yüksek G P U'lar, yani ekran kartları çok daha verimli.
Google'ın geliştirdiği T P U'larsa özellikle kendi A I kütüphaneleriyle TensorFlow'la falan çalışan daha da özelleşmiş hızlandırıcılar. Bunların seçimi yapacağın işin türüne, bütçene, ne kadar büyümen gerektiğine yani ölçeklenebilirliğe bağlı.
Donanım seçimi tek başına yeterli mi peki? Yazılım tarafında nelere bakmak lazım?
Tabii ki değil. Doğru işletim sistemi genellikle Linux tercih ediliyor bu arada. A I geliştirmek için popüler kütüphaneler işte TensorFlow, PyTorch gibi, kod yazma ortamları, Jupyter Notebooks falan, veriyi yönetme araçları ve eğittiğin modeli hayata geçirecek dağıtım araçları, Docker, Kubernetes gibi şeyler gerekiyor. Bulut platformları da var tabii. A W S, Azure, Google Cloud gibi. Bunlar da önemli bir alternatif. Başlangıçta büyük donanım yatırımı yapmadan, kullandığın kadar ödeyerek bu altyapıya erişmeni sağlıyorlar. Ama bulutun da kendi içinde veri gizliliği, güvenlik gibi dikkat edilmesi gereken yönleri var. Sonuçta Rochester'ın dediği gibi, altyapı seçimi sadece teknik bir detay değil, işinin geleceğini etkileyen stratejik bir karar.
Ve geldik tüm bunları çevreleyen o çerçeveye. Yasal ve etik konular. Kitap neden bu konuyu bu kadar vurguluyor yahu? Yani milyon dolarlık iş kurarken bir de avukatlarla mı uğraşacağız şimdi?
Olarak değil, başarının olmazsa olmazı olarak bakmak gerekiyor. Neden mi? Çünkü diyor ki, yasalara ve etik ilkelere uymak sadece ceza yemekten kurtarmaz. Birincisi, en değerli varlığın olan müşteri güvenini inşa eder. İnsanlar verilerinin emin ellerde olduğunu, sistemlerin adil çalıştığını bilmek ister. İkincisi, seni büyük risklerden korur. Veri ihlali davaları, ayrımcılık suçlamaları, itibar kaybı gibi. Üçüncüsü, uzun vadeli sürdürülebilirliği sağlar. Sağlam temeller üzerine kurulmuş, sorumlu davranan şirketler ayakta kalır diyor.
Peki hangi yasal alanlara özellikle dikkat çekiyor kitap? Somut olarak neye bakmalı?
Birkaç ana başlık var. Veri gizliliği, G D P R, C C P A gibi yasalar artık standart oldu biliyorsun. Fikri mülkiyet, hem kendi yeniliklerini korumak, hem başkalarınınkine saygı göstermek. Sözleşmeler, ortaklarla, müşterilerle her şeyin net olması lazım. Tüketici hakları e, ve eğer giriyorsan sektöre özel düzenlemeler, sağlıkta HIPAA gibi. Bunları bilmek ve uyum sağlamak iş planının bir parçası olmalı diyor Rochester.
Peki ya etik tarafı? Kanunlar tamam ama doğru olanı yapmak kısmı biraz daha hani yoruma açık değil mi? Nasıl yaklaşmalı?
Soyut gibi görünse de Rochester'a göre işin ruhu burada. Temel ilkeler şunlar: Adalet, yani sistemlerin ayrımcılık yapmaması, şeffaflık, A I'ın nasıl karar verdiğini mümkün olduğunca açıklayabilmek, hesap verebilirlik, bir sorun olduğunda sorumlunun belli olması ve insan denetimi, kritik anlarda insanın müdahale edebilmesi. Bunlar sadece birer kontrol listesi maddesi değil, şirket kültürünün bir parçası olmalı diyor. Uzun vadede güven ve başarı için bu şart.
Tüm bu teorik temelden sonra biraz da gerçek dünyaya dönelim mi? Kitap bu anlatılanların sahada nasıl çalıştığına dair örnekler veriyor mu? Bu prensiplerle başarıya ulaşmış hikayeler var mı mesela?
Evet evet, veriyor. İşte burası işin heyecanlı kısmı. Rochester, teoriyi pratiğe bağlamak için sağlık, e-ticaret, finans ve üretim gibi farklı sektörlerden çarpıcı vaka çalışmaları sunuyor. Mesela sağlıkta A I'ın röntgen veya M R görüntülerini analiz ederek kanser gibi hastalıkları doktorlardan bile daha erken veya daha hassas teşhis edebilmesi. Hani nişleşmek ve uzmanlaşmak demiştik ya, işte tam da bu tür spesifik sorunlara odaklanan A I çözümleri bunlar.
Vay canına. E-ticaret ve finansta da benzer çarpıcı örnekler vardır sanırım.
Olmaz mı? E-ticarette hepimizin deneyimlediği geçmiş alışverişlerimize ve tıklamalarımıza bakarak tam senlik dediği ürünleri karşımıza çıkaran o akıllı öneri motorları. İşte bu, M L'in gücüyle müşteri davranışını anlayıp kişiselleştirilmiş deneyim sunmak. Finansta ise saniyeler içinde devasa veri setlerini analiz edip alım-satım kararları veren algoritmik ticaret sistemleri veya kredi başvurularındaki riskleri ya da sahtekarlığı tespit eden modeller. Bunlar hep veriyi akıllıca kullanarak rekabet avantajı yaratma örnekleri. Üretimde de makinalardan gelen sensör verileriyle arızaları önceden tahmin edip üretimin durmasını engelleyen kestirimci bakım sistemleri var mesela.
Bu örnekler gerçekten de yapay zekanın potansiyelini somutlaştırıyor. Sadece otomasyon değil, bayağı bir değer yaratma odaklı uygulamalar bunlar.
Kesinlikle. Rochester'ın bu vaka çalışmalarıyla göstermek istediği de tam olarak bu. Yapay zeka sadece maliyet düşürmek veya verimlilik artırmakla kalmıyor, müşteri deneyimini kökten değiştiriyor. Yepyeni iş modellerinin kapısını aralıyor. Ve doğru kullanıldığında gerçekten de milyon dolarlık, hatta milyar dolarlık değerler yaratabiliyor. Önemli olan o sağlam temeli atmak ve doğru probleme odaklanmak.
Bugün seninle B R. Rochester Junior'ın kitabından yola çıkarak yapay zeka ile o ilk milyon dolara giden yolda kritik durakları konuştuk. Yani A I'ın ne olduğunu ve nasıl çalıştığını anlamak, kalabalıkta kaybolmamak için doğru nişi bulmak, o nişte başarılı olmak için sağlam bir ekip, veri ve altyapı temeli kurmak ve tüm bunları yaparken yasal ve etik sorumlulukları, hani kitabın dediği gibi iş stratejisinin bir parçası olarak unutmamak. Bayağı kapsamlı bir yolculuk oldu ama umarım ana hatlar senin için netleşmiştir.
Umarım öyledir. Rochester'ın kitabından çıkan ana mesaj şu sanırım. Başarı sadece teknolojik bilgiyle gelmiyor. Stratejik düşünmek, titizlikle planlamak, doğru insanları bir araya getirmek, veriyi işin merkezine koymak ve sorumlu bir şekilde ilerlemek gerekiyor.
Veri ve algoritmalar bu işin kalbi. Bu temel üzerine sağlam bir iş inşa etmek mümkün.
Peki, bu etraflıca incelemenin ardından zihninde dönüp durması için sana son bir düşünce tohumu ekelim mi? Belki de kendine şunu sormalısın. Senin şu anki uzmanlığın, tutkun ya da belki de sadece çözmek istediğin bir dert, yapay zekanın gücüyle birleştiğinde bugün belki de kimsenin aklına bile gelmeyen hangi probleme çare olabilir? İşte bu sorunun cevabı senin o benzersiz milyon dolarlık fikrini saklıyor olabilir.